Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane sürpriz yumurtası açacağız. Ve de ikisi de farklı ya. Çok farklı. Bunları açacağız. Şimdi açalım hadi. Ay. Bakın ne çıkıyor. Aa, güzel. Şimdi öbürsüne bakalım. Ay. Bir. Ne çıktı? Manda çıktı. Neyse, kötü. Bu kadar çıktı. Yani patları birazcık güzel. Çünkü ikisine nadir çıktı. O yüzden çok güzel oldu bence. Ben şunu bir kasa koymak istiyorum. <gasps> Aa, ben tavus kuşu çıktı. <gasps> Büyüdü. Koyayım yine. Erkek tavus kuşu. Bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda iki tane yumurta açtık. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ona abone olunca ablamı yanıma çağıracağım.